Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tost makinesinde waffle yapacağım. O zaman waffle'ımızın yapımına geçelim. Waffle hamuru için gerekli malzemeler: iki adet yumurta, dört çorba kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çorba kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı un. Üzeri için çilek, muz, kivi, sürülebilir çikolata ve ceviz kullanacağım. Waffle hamuru için ilk önce toz şekerimi ve yumurtamı çırpacağım. Ee, üzerindeki malzemeler çok şekerli olduğu için çok fazla bir toz şeker kullanmıyorum ben. Bir çorba kaşığı, tepeleme bir çorba kaşığı yetiyor. İçine yumurtamı koyuyorum. İlk önce yumurta ve şekerimi güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi güzelce köpürttüm. Şimdi içine sütümü koyuyorum. Sıvı yağım var. Tuzumu da ekliyorum. Bunları şimdi bir kere şöyle bir karıştırıyorum. Kısacık şöyle bir çevirdim. Şimdi içine unumu eleyeceğim ve kabartma tozum, vanilyam var. Bu kadar kolay hamurunu yapmak. Şöyle unumu eleyerek koyuyorum. Vanilya, kabartma tozu, hepsini eliyorum. Şimdi yeniden karıştırıyorum. Mikserimi çalıştırıyorum. Ve waffle hamurum hazır. Tost makinemi ısıttım. Şimdi şöyle bir kepçe alıyorum. Bir kepçe dolusu. Şöyle düz çizgiler halinde olunca bir düz bir ters çevirince o waffle şekli çıkıyor ama benim tost makinem böyle yan yan çizgileri olduğu için o şekil çıkmıyor. Ama olsun, önemli değil. Şekil önemli değil yani. Çok fazla büyük yapmayacağım. Şöyle bir buçuk kepçe kadar yeterli oluyor, taşmıyor. Şöyle. Şekli de şöyle yuvarlak olacak. Tost makinemi kapatıyorum. Ara sıra açıp kontrol ediyorum. Yağlamadım zaten, e, teflon bir, yani yapışmaz bir tost makinesi olduğu için gerek duymuyorum. Ama e, diğerlerindense biraz yağlarsınız. Şimdi kapağı kapatıyorum. Böyle bir dakika sonra kontrol edin. Hemen açmayın. O zaman da hamur olduğu için yapışabilir. Üste gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi e, ters çevireceğim bunu. Şöyle.
Birazcık daha kızartıyorum ama çok fazla kıtırlaştırmayın. Tekrar kontrol ediyorum. Artık pişmiş. Şu kenarındaki fazlalıkları şöyle alabilirsiniz. Sorun değil. Şimdi artık waffle'ımın malzemelerini koyabilirim. Ben diğerlerini aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Waffle hamurlarımı, waffle hamurlarımı hazırladım. Yaklaşık beş adet bu büyüklükte waffle çıkıyor. Ee, tabii waffle makinesinde yaparsanız daha kalın bir hamur oluyor. Bu arada yumuşacık oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle iki katlı e, yapanlar da olabiliyor ama çok büyük olmadığı için ben böyle e, üstü açık yapacağım. Dışarıda yediklerimiz gibi. Üzerine Nutella sürüyorum. Ama e, normal çikolatayı, işte kara bitter çikolata olur, sütlü çikolata olur, beyaz çikolata olur. Eritip üzerine dökebilirsiniz. E, şu anda virüsten dolayı dışarı çıkamıyoruz. Aslında ben beyaz çikolatalı daha çok seviyorum ama almaya çıkamadım. Hatta üzerine dökecek çikolatam bile yok. Nutella'yı e, azıcık kremayla eritip üzerine dökeceğim. Şöyle sürüyorum çikolatamdan üzerine, hamurumun üzerine. Çikolatamı sürdüm. Şimdi böyle muz dilimledim. Muz, çilek ve kivi kullanacağım. Genellikle hani muz, çivi ve çilekle yerler ama e, istediğiniz farklı meyveleri de tabii ki kullanabilirsiniz. Zor olacak diye bir şey yok. Muzlarımı dizdim. Şimdi e, çileklerimi şöyle diziyorum. Çileklerimi de dizdim. Şimdi kivilerim var. Şöyle bir iki tane de kivi diziyorum. Kivilerimi de dizdim. Şimdi üzerine fındık, fıstık, istiyorsanız işte damla çikolata, damla beyaz çikolata, o şeker çikolatalardan ne istiyorsanız. Ama dediğim gibi virüsten dolayı dışarı çıkamıyorum. Ben evdeki malzemelerle waffle'ımı hazırlayacağım. Üzerine ceviz serpiyorum ben. Şöyle bol bol ceviz serptim. En üstüne de çikolata gezdireceğim yine. Meyve sosu da çok güzel oluyor. Böğürtlen sosu, hazır satılan karamel soslardan. Özellikle beyaz çikolatalı yaparsanız karamel sosu gezdirin mutlaka. En üstüne de şöyle çikolatamı gezdiriyorum. Ve waffle'ım hazır. Bugün sizlere waffle makineniz olmasa bile evde tost makinesinde nasıl waffle yapılır onu gösterdim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.